Oğlum bu uçağı sen nasıl sürüyorsun? Efe oğlum çarpacağız.
Babacım sakin ol, ben bunu süreyim.
Oğlum dur, oğlum dur. Oğlum, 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 oğlum. Oğlum, oğlum ne yaptın? Eyvah. Gitti uçak. Ne yapacağız oğlum? Hep senin yüzünden. Ne yaptın sen?
Babacım çok sıcak, hemen üstümü çıkardım ya, ne olmuş?
Oğlum ne yaptın ya? Baksana uçağın haline bak. Uçak bak nereye gitti? Suyun içine, suyun dibine girdi.
Neyse bebek Sonic'i bulmaya gelmedik mi babacım zaten, gel şuraya.
Bebek suyunun olduğu ada burası mı? Burada kampçılar var. Kampçılar da... Hii, ne olmuş buraya? Merhabalar, az önce uçak düştü, gördünüz mü?
<laughs> Uçaktan daha kötü şeyler oluyor burada. Yardım etmelisiniz.
Sen, sen kimsin?
Ben kampçıyım. Merhaba, ismim Murat.
Merhaba Murat. Ne yapacağız burada biz? Biz bebek için, bebek Sonic için geldik.
Olamaz. Yamyamlar onları kaçırdı. Adak niyetine yiyecekler onu.
Ne diyorsun sen? Bebek Sonic, bebek Sonic.
Babacım üstümü giydim, ne yapacağız şimdi?
Oğlum sen burada dur, tamam mı?
Hayır baba yeter, ben her zaman zaten duyuyorum. Artık duymak istemiyorum.
Ha, oğlum olmaz. <gasps> Ne oldu buna?
Bunu bıçakladılar. Arkadaşım kan kaybından öldü.
Öldü mü?
Evet, evet yardım etmeniz gerek.
Ne yapacağız peki? Bize yolu göster.
Ben de bilmiyorum.
Ah ya, ah bebek Sonic, eşek bebek Sonic ya. Nasıl böyle bir şey yapar ya?
Bilmiyorum. Çok korktuk. Ama hepsini sayıklıyordu. Enes amcamla birlikte hep bunları şunları yapardık diyordu.
Biliyorum ya, ben de onu çok seviyorum. Ama maalesef işte aramız kötü. Neyse, onu şimdi kurtarmamız gerek.
Babacım burada belki bir şey vardır.
Yok oğlum yok. Tamam, ne yapmalıyız?
<laughs> Beni takip edin. Şu dağın üstüne çıkmamız gerek. Şurada bebek Sonic izlerini falan bulmamız gerek. Yani onlar nereye götürdüler tam ben bilmiyorum.
Aa, bebek Sonic saçı. <gasps> Bebek Sonic akıllılık yapmış. Helal olsun bebek Sonic sana. Bak saçlarını böyle parça parça atmış yere. Bakayım başka var mı? <gasps> Başka yok, burada bitiyor. Aa var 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 var. Var. Ah tamam, gelin. Devam edelim bakalım başka nerede var. Buradan böyle yukarı doğru çık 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 çık. Çıkmaya devam edin. Burada var. Sesler falan geliyor farklı farklı. Kuşlar ötüyor. Neyse tamam.
Babacım ben yapayım bunu.
Oğlum arkada kal sen. Arkamdan gel.
Aa babacım şu.
Teşekkür ederim oğlum, sağ ol. Tamam iyi izle. Zaten yanıma bu sefer eşyalar falan da aldım. Bu sefer Bebek Sonic'i kurtarabiliriz. Hatta direkt kancamla şöyle hızlı bir şekilde çıkarsam daha iyi olmaz mı? Olur. Tavuk var. E buradan nereden? E, ben göremiyorum şu an saç maç. Bakayım bir.
<sighs> Çok yoruldum. Siz nasıl yorulmadınız ya? Ben bir kampçıyım ve sizden hızlı yoruldum.
Ee, bir çünkü hızlıyız. <gasps> Gece de oluyor. Ne yapacağız? Eyvah. Bir dakika. Yok yok yok. Burada hiçbir şeyler yok. Yapacak bir şey yok. Burada mı uyusak ya?
Burada mı? Burada nasıl uyuyalım? Çok korkarım.
Ne yapalım? Aşağı doğru nasıl ineceğiz?
Babacım bence burada uyuyayım.
Bence de burada uyuyalım. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Tamam o zaman. Birimiz nöbet tutsun.
Ben tutamam valla. Ben çok yoruldum.
Hmm,
Ha, evet aslında o da mantıklı olur. Ben de şuraya şöyle düz bir yol yapalım. Ben de burada, tamam, ben de burada uyuyayım ya. Yapacak bir şey yok. Tamamdır, iyi geceler Dağcı Murat. Kendine iyi bak, ben de birazcık uyuyayım yani. Ah, yoruldum. Çıkana kadar akşam gece oldu.
Yardım edin. Aa.
Aa, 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 ne oluyor? Aa, aa, alan olamaz. Olamaz be. Efe uzak dur oğlum.
Baba!
Aa, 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 oğlum Efe. Ah, ah, her yerim ağrıyor. Efe oğlum.
Baba sen misin?
Oğlum yaşıyor musun? Şükürler olsun, iyi misin oğlum?
Baba şapkamı pantolonumu aldılar.
Ah oğlum ya. Benim donum kalmış sadece ya. Benim hale bak.
<laughs> Murat abi tamamen öldürdüler ya baba, ne yapacağız?
Evet bunlar çok güçlü. Bir şeyler yapmamız gerek oğlum.
Baba bize eşyalar lazım. Bu sefer bunları öldüreyim.
O zaman aşağı aşağıya tekrar inelim oğlum. Ne dersin?
Bence de baba dikkatli bir şekilde yiyeyim.
Gel oğlum, dikkat et, tamam mı? Dikkatli bir şekilde inelim. Oh, geceyi tekrardan şu aşağıda geçirelim. Gel beni takip et. Arkamdan sakın ayrı. Oğlum!
Babacım iniyorum aşağıya.
Beni bekle. Ah, zombi de geldi. Kaç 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 kaç. Yamyamlar yetmez gibi de zombi. Ne oluyor? Niye öyle bir şey çak? Ah oğlum kaç. Ah oğlum kafandan tam bir tane ok yedin. Kaç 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 kaç. <gasps> Eyvah. Kimse kalmamış. Hey kampçılar. Burada mısınız? Kampçılar.
<laughs> Baba ne yapacağız?
Bilmiyorum. Ama oğlum tek bir çaresi kaldı. Gelişmemiz gerek.
Ne yapacağız peki baba?
Sen oğlum şimdi benimle birlikte gel. Odun kıracağız ve sonrasında sen suları halledeceksin, tamam mı? Sular çok önemli.
Tamam baba sen.
Sen su ve yemeği halledeceksin. Ben ise bize demir falan getirteceğim ve zırhlanıp oraya gidip basacağız orayı.
Tamam baba hadi başlayalım.
Hadi gel başlayalım. Yok edeceğiz onları, yok. Tamamdır oğlum, yaptım bir tane çalışma masası. Gel buradan istediğini yap. Ben şimdi kendime bir tane bal kazma yapacağım. Kazma yapacağım ve sonrasında taş hemen hızlı bir şekilde gidip kazacağım. Of ya, Bebek Sonic'i sevmiyorum. Aramız kötü ama böyle bir şeyde de bırakan Bebek Sonic'in ölmesine izin veremem. Kesin var ya sarı şeytan yaptı arkadaşlar bunu. Ne diyorsunuz sizce? Yapmış olabilir mi? Çünkü yani robot olduğuna göre buraya yine o tuzağa Bebek Sonic'i o çekmiştir. Öyle düşünüyorum. Kampçılarla birlikte hadi gelin bir şeyler yapalım demiştir. Çocuk haklı sonuçta. Bebek Sonic'i de kırmamak için onunla böyle bir şey yapmıştır. Benim teorim bu. Sizce nasıl olmuştur? Umarım ulan var ya sarı şeytan, seni görürsem var ya bacaklarını kıracağım seni, sen göreceksin. Neyse kıramam da Bebek Sonic bu sefer benimle hiç konuşmaz. Birazcık taş kırayım. Heh, tamam taş kırdım. Ee, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane tamam. Gel oğlum gel, al şunları.
Efendim baba ne oldu?
Sen Bu fırını nasıl yaptın oğlum? Oo, su. Biraz içtim, kusura bakma.
Ya baba.
Oğlum ne ya, yoksa ölecektim ya. Al bakalım, ben de sana tam var ya. Kazma neyse tamam, sen de aslında bir işine yaramaz. Balta yapayım mı oğlum sana? Fazladan taşım var. Dur bekle, ben sana balta yapayım. Senin çok işine yarayabilir balta. Al bakalım sana bir tane balta. Kendime de bir tane kılıç yaptım. Baltayla kendini savun, tamam mı? Herhangi bir şey olduğunda baba diye bağırman yeterli. Ben şimdi kazaya gidiyorum.
Tamam baba, dikkat et olur mu?
Tamam Keltoş, görüşürüz.
<laughs>
Hadi bay bay. Hemen gideyim ve birazcık demir kasayım. Ve elmas ya da altın ne varsa. Yes, işte buldum. Bayağı burada bir şeyler var. Oo bir dakika, ben şu an bunu kıramam ki. İlk önce bir dakika, elmas mı? Elmas var. Yes, elmas var. Oha, bu nasıl ada ya? Yerin altına değil üstünde elmaslar var. Çok iyi ada be, çok beğendim. Biraz kömür ve e, şimdi şundan kırarsam galiba kendime e, bir tane demir kılıç yaparsam çok güzel şeyler yapabilirim. Şurada bir tane daha çalışma masası yapayım ve ardından bir tane de, aa bir dakika, birazcık taş lazımmış. Birazcık da taş kırayım ve fırın yaparak şunları eriteyim. Tamam, fırınımızı da şöyle yaptık. Şimdi hemen koyalım bunları ve erisinler. Aha! Kitap geldi. Tövbe bismillah, vay düş. Lan o kim? Aa, Murat. Ruhu. Murat'ın ruhu. Aa, Murat'ın ruhu. Öleceksiniz yamyamlar. Murat! Olamaz. Murat'ın ruhu arkadaşlar, görüyor musunuz? Gö göğe doğru gidiyor. Nur içinde yat Murat. Seni seviyorum. Sağ ol canım arkadaşım. Teşekkür ederim. Oğlum.
Baba ne oluyor?
Oğlum. Murat Murat.
Nasıl Murat? Ölmemiş mi?
Ölmüş. Ruhunu gördüm az önce. Bana bir tane kitap verdi. Öleceksiniz yamyamlar diye.
Nasıl yani?
Vallahi billahi Allah belamı versin, Murat'ı gördüm. Yamyamlar galiba onu şey yapmış. Yani ruhunu esir almışlar ama şu an özgür ruhu. Böyle göğe doğru gitti. Umarım cennete gider. Şöyle birazcık şunlardan için bir tane de yemeğin var mı oğlum?
Ay baba ay olmaz olur mu?
Tamam. Güzel. Bana da yardımcı olabilirsin oğlum istersen burada. Al bakalım, ben sana bir tane taş kazma atayım. Sen de bana yardımcı ol. Ama sakın yanımdan ayrılma bak. Yoksa sonun Murat abi gibi olur.
<laughs> Olmasın.
Tamam olmasın oğlum, ben de zaten olmasın diye uğraşıyorum. Ah hadi al bakalım. Ben şurada bir tane elmas vardı. Onları kıracağım ve ondan sonra savaşa hazır olacağız. Ve bebek Sonic'i kurtaracağız. C- arkadaşım o benim. Artık dostum olmasa da bir arkadaşım sonuçta. Bayağı zamanımız geçti. O kadar e, eğlendik, beraber güldük, beraber aynı yemeği yedik.
Biliyorum babacığım. Bebek Sonic abi ben de seviyorum.
Ama artık o beni sevmiyor oğlum. Çünkü onun bir tane şeytan oğlu olarak gördü. Keşke kabul etmeseydi ya. Of of. Neyse zaten yalnızdı bebek Sonic'te. Belki iyi olmuştur ama kötü oldu tabii. Böyle kötü olayların vesilesi oldu bu çocuk yani. Kötü bir çocuk.
Nasıl bir çocuk baba, ben tanımıyorum.
Boş ver oğlum, hiç tanıma. Şeytan, robot. Bildiğin robot. Yani yorumlarda izleyiciler öyle söylüyor. Robot olduğunu söylüyorlar ve Doktor Eggman'in koyduğunu söylüyorlar. Ama bunu kanıtlamamız gerek Bebek Sonic. Bebek Sonic çünkü kimseye inanmıyor. Oğlum e, birazcık daha demir erittim. Şimdi bir tane elmas kılıç yapıyorum. Ve ondan sonrasında yok edişe başlıyoruz. Asıl olayımız başlıyor. Bebek Sonic umarım yemezler. Bugün yetişemezsek yarın imkanı yok, yetişemeyiz. Ne dersin oğlum?
Doğru söylüyorsun baba.
Evet. Birazcık kazma şeyin var mı, taşın? Ya da bir dakika. Neden? Odunun var mı oğlum, pardon. Odunun varsa birazcık atar mısın? Tamam, teşekkürler.
Ay baba atayım tabii.
Kalkan yapacağım ikimize de. Kalkanla birlikte şimdi Bebek Sonic'i daha rahat bir şekilde kurtarabiliriz. Şimdi Bebek Sonic'i o yamyamların elinden kurtaracağız.
Evet baba ama sen önce <laughs> üstünü giysen iyi olur.
Sen kendine bak ya. Ne olmuş donla kaldıysak, Allah Allah. Sonuçta donumuz var. Donumuza, donumuza kadar almışlar yani.
<laughs>
<laughs> Ama bu arada dışarısı çok sıcak ya. Kafama güneş geçti. Birazcık da altına e, altını altın elma yapabilirdik ama fazladan ana altın yok yani. O kadar da zamanımız yok. Altın onun için boş veriyorum oğlum.
Ha, iyi yaparsın baba.
Tamam, bunlar erisin. Ha, erimiş, birazcık daha yapıyorum. Al bakalım oğlum, sana göğüslük yaptım.
Ha, oluyor baba, teşekkür edeyim.
Rica ederim oğlum. Birazcık daha demir kasayım ben. Onları da şuraya doğru koyarım yani. Şey, fırının içine koyarız. Donu sen al, şapkayı sen al. Ben de böyle. Nasıl?
Ha, ama baba ben sana şapka yaptım.
Oha, sende var mı demir? İyi, bir tane de neyse ya, pantolonum da olmadı. Donla gezeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Hadi, aa bir dakika, don da yapabiliyorum. Geç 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 yaptım, don da yaptım. Hadi hadi. <laughs> Donsuz olmadık. Gel oğlum. Şimdi bebek seni kurtarma zamanı. Çabuk, güneş batmadan gidelim.
Tamam baba, hazır mısın?
Hazırım. Suyum hazır. Ee, birazcık su içeyim, bayağı sıcak çünkü. Bir tane daha su içsem iyi olur. Tamam. Ee, birkaç tane, dört tane suyum var. Hazırsın oğlum. Yemeğin, eşyaların ve bunlarla birlikte gidiyoruz baskına. Yürü bakalım. Koş koş koş. Oh, oh. Oğlum sakın aşağıya bakma.
Ha, çok korkutucu. <laughs>
Korkma oğlum, yanında ben varım. Korkma. Zıplamaya devam et. Çıkmaya devam et. Tırman tırman.
Tırmanıyorum baba, sen ne yiyor musun?
Geliyorum oğlum, dikkat et, tamam mı? Geldim, arkandayım. Hadi çık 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 çık.
Tamam baba, gel çıkayım.
Hadi bakalım. Güneş doğmadan galiba yetiştik. Süper. Neredeler acaba? Aa oğlum geldik, sessiz ol.
Baba bu yaşı volkan gibi.
Sessiz ol, sessiz ol. Bizi duyabilirler.
Tamam babacığım, iyi müsaadeciğim. Onu söyle sen bana.
İyi, iyi. Gel bakalım buraya. Ha? Aa, buradalar. Oğlum dur, dikkat et, bizi görmesinler. Gel şöyle, gel şöyle.
Uga buga uga buga uga buga uga buga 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 uga buga uga buga gaga buga guga buga gaga buga gaga.
Ne diyorlar oğlum bunlar? Duy- anlıyor musun? Ben anlamıyorum.
Bilmiyorum babacığım. Bir de dikkatli bir şekilde görüşük acaba ne yaptıklarını. Bebek Sonic amcamıza zarar veriyor olmasın ne?
Geçil bakalım oğlum, ben bakarım. <gasps> Bebek Sonic, Bebek Sonic gördüm.
Ben de göreyim baba.
Dur, dikkat et.
İmdat, kimsenin yok mu? Yardım edin.
Oğlum gösterme kendini. Gösterme.
Yardım Dedim.
Heh, aferin bebek Sonic, bakma bize. Aynen öyle. Şimdi bunları nasıl öldüreceğiz? Şurada bir tane çukur atacaklar bebek Sonic. Oğlum ne yapacağız?
Babacığım benim bir fikrim var.
Nedir oğlum?
Sen büyüğü al, ben de küçükleri aşağıya atayım.
Tamam dur, gözükme. Hazır mısın? Geç yerine.
Tamam babacığım. Yiyeyim yiyeyim.
Saldır oğlum. Hadi bakalım.
Uga buga uga buga uga buga.
Alın lan size. Bebek Sonic kimse aşağı atamaz. Allah size. Al sana, al sana. Attım bir tanesini oğlum. Koş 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 koş. Koş koş koş. Bebek Sonic kurtar. Bebek Sonic kurtar.
Aa bebek Sonic amca çabuk gel.
Al sana, al sana, al sana. Bebek Sonic gel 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 gel. Ha tamam, çıkartmasın bebek Sonic. Koş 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 koş. Al sana, al sana, al sana. Attım. Başka var mı? Huh. Bebek Sonic. Bebek Sonic. O olamaz. Büyük olan var. Allah sana, al bakalım buraya.
Uga buga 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 gaga.
Aa, ne diyorsun anlamıyorum ama böyle ölürsün işte. İşte bu kadar.
Enes amca tam bir şey çıktı. Annem ne olsun şimdi? Çok güzel.
Rica ederim. Oh. Aa, bu sandık ne? Aa, benim eşyalar. Neyse, bunlara artık ihtiyacım yok ama bunları alırsam iyi olur. Tamamdır. Bebek Sonic zaten e, buraya senin için aslında, neyse ya. Senin için geldik. Hemen bir e, yüz on iki arayalım. yüz on iki. Alo merhaba, kolay gelsin. E, alo merhaba.
Alo, nereden arıyorsunuz, buyurun.
E, biz e, şu buraya ambulans istiyoruz da, acil helikopterli ambulans.
Ee, neredesiniz konum?
E, bir tane adadayız da adanın ismini bilmiyorum.
Ulan adayı nasıl geliyorum? Kapat.
Ya yüzüme kapattılar. Yüzüme kapattılar oğlum.
Babacığım ne yapacağız peki?
Yüzüme kapattılar. Ne, ben ne bileyim ne yapacağız. Bebek Sonic iyi misin?
İyiyim Enes amca. Sen beni nereden buldun?
Ee, telefonunda hani biz bir ara birbirimizi konumumuzu full paylaşmıştık ya sonsuza dek.
He, oradan mı?
Evet, telefonun buradaymış ama telefonun nerede? Bu mu senin telefon?
Yok belki de götürüyor Enes amca.
Aha. Neyse Bebek Sonic. Zaten biz de gidiyorduk. Oğlumla beraber geziyoruz artık. Sen zaten bizi bıraktın.
Nasıl yani? Enes amca nasıl anlamadım demek istediğini.
Yani sen hani sarı şeytanlar, pardon, senin sarı bebek Sonic'le hani geziyorsun ya.
Ha oğlum.
Evet, zaten Efe de artık yani seni seviyor ama o kadar eskisi gibi sevmiyor.
Evet bebek Sonic amca, sen babama çok kötü davranıyorsun. Ya hayır var ya kötü davranmıyorum Enes amca.
Hmm, Bebek Sonic biliyorsun zaten en son nasıl olduğunu. Biz en iyisi gidelim. Kendine dikkat et.
Enes amca dur gitme.
Maalesef Bebek Sonic gideceğim. Yani sen de buradan artık kendine bir tane yol bul. Ah! Ne yapıyorsun Bebek Sonic ya? Ne yapıyorsun ya?
Pardon yanlışlıkla oldu Enes amca, lütfen gitmeyin. Enes amca ne oluyor?
Hayır Bebek Sonic gideceğiz. Ya biz seni buraya kurtarmaya geldik ama sen de zaten pek aramız iyi değil.
Tamam özür dileyim Enes amca, yoksa kendimi aşağı atayım bak giderseniz.
Bebek Sonic öyle bir şey yapma. Bebek Sonic!